Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum biliyorum. Ama bugün Clash Royale Clash Royale'e başlıyorum. Birinci bölüm. Bugün birkaç şey yapacağız. Bugün birkaç şey yapacağız. Ee, hemen başlayalım. Şimdi bir savaş yapalım. Aa, kutu vardı bu arada. Neyse. <coughs> Devam edelim oyunumuza. Kaybetmek istemiyorum. Şöyle yapayım. Bir dakika. O bayağı canı gitti bu arada. Dur. Allah. Ben savaşmak istiyorum. Evet, savaşacağız zaten. Ee, bir de Minecraft oynamaya e, Minecraft videosunu başlamayı düşünüyorum. Zaten Minecraft'ın bir videosunu atmıştım. Biliyorsunuz bir bölüm daha atacaktım ama o bölümde öldüm direkt zaten. Tam videonun sonu diyorum. Neyse. Hadi bakalım. Çık atacağım. Hadi arkadaşlar. Evet. Evet, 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 evet. İnşallah o, o kule bitecek. Bitmiyor. <laughs> Zor oyun. Ben bunu bitireceğim. Ya, şunu çıkartayım. Bir de Mini Pekka gelirse. Aa, daha o gelmiyor. Ya abi ya. Hayır. Hayır, o çok hemen ölmez. Ölmez ya. Neyse. Evet, şunu çıkartıyorum. Ben böyle yetmiş seksen götürmek istiyorum bu bölümü. Siz de bir like atarsınız. Yani bir like atıp abone olursunuz. Ee, hadi devam edelim biz. Allah Allah, hayır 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 hayır. Arkadaşlar bol bol like atmayı unutmayın bence. Yani bence atmanız lazım. Like atıp abone olursunuz yani. Bence. Abone olmak zaten ücretsiz. Bir abone olun, bir like atın. üç dört like yeter bana. Ben öyle otuz bin yetmiş bin like isteyen adam değilim. Zaten o kadar abone yok. Abone olsa isterim herhalde on üç bin like falan.
Bu kolay biterse diğerleri, diğeri de kolay biter. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, kazandık. Kazandık arkadaşlar. Artı otuz kupa aldım. İyi. otuz kupa elde. Elde var otuz. Evet, şu kutuları açayım ben. Gelsin, ben açayım şu kutuları bence. E şu an yine karakter yok. Evet, bundan çıkmadı. Ama bir dakika ne oldu? Aa, ücretsiz. Al bunu. Oyuna girmedim bu arada bayağı bir. Bir dakika, bir kutu daha açayım ben. Yok, karakter de bundan da çıkmadı. Bir bir el daha atalım. Hmm. Arkadaşlar like atın dediğim gibi. Şunlardan başlayalım. Allah, bu sefer kaybediyoruz galiba. Olsun, otuz kupa aldık zaten. O sorunu vermez bana. otuz kupamız elde ama ya ben oyunu tam bilmiyorum gibi diyelim. Ama oynuyordum eskiden. Şimdi e, oynamıyorum. Evet, şunları bitirelim biz. Aldıklarına pişman edelim. Ya niye çıkmıyorsun ya? Hadi çık birader. Çık be ya. Çıktı. Çıktı. Hayır. Hayır, o ölecek. Güzel. Çok güzel. Ben direkt şuna saldıracağım. Ama saldırmıyor tabi. Allah da ya. Hayır.
Galiba onlar kazanıyor. Evet, maçta elli dört sıfır kaybettik. Kupam gitmedi inşallah. Ne olur gitmesin. Hayır. Hayır, eksi bir. Hayır. Bir iki üç elde bir Bununla şeyden oynayalım. Bunlarla oynayalım. Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Hızlı maç yapalım. Hızlı maç yapalım. Sonra bir maç daha atalım. Videoyu bitirelim. Evet. Allah ne oluyor lan, çok değişik. Hayır ya, Pekka çıkart. Hayır ya. Yine Pekka da öldü, takım arkadaşı yani Pekka öldürdü ama. Evet, dört tane aynı anda bırakacağız galiba. Yok. Hadi ya, ölmeyeceğiz. Bu savaş kazanacağız. Onurumuzla kazanacağız bu savaşı.
Evet, şu anda e, kötü gidiyoruz. Bayağı kötü gidiyoruz şu anda. Eskiden mis gibi hayvan gibi oynuyordum. Ama şu anda e, kötü oynuyorum. Nedense öyle bir şey oldu. Ama onlar kazanıyor hep ya. Karşı takım kazanıyor. Oo, iki P K. Allah belanı çıkart lan. Çıkart. Lan çıkart. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Çok gencim hayır. Oğlum. Hemen şunları öldüreyim bence. Çok işe, işe yaramazlar. Ben şunları bir geberteyim de işlerini bitireyim. Dalgalarına pişman edeyim. Evet, güzel. Lan hayır. Hayır. Hayır ya, hayır. Hayır ya, ikiye bir olmaz. Öf ya. Neyse ben başka maç atmayacağım. Arkadaşlar e, görüşürüz. Videoma like atmayı unutmayın. Abone de olun. Görüşürüz. Bay bay.